Gel. Mihrimah.
Kim yazdı o mektubu? Cariyeler mi yoksa?
Mustafa abim yollamış. Halimi hatırımı soruyor. Daha ne kadar devam edecek bu dargınlık Mihrimah? Sen Mustafa abimin kıymetlisisin. Aranızdaki bir husumet onu müteessir ediyor. Seni de öyle. Siz kardeşsiniz. Artık buna bir son verin.
İkimizin damarlarında aynı kan akıyor olabilir Cihangir. Ama bizimkisi yarım. Eksik bir kardeşlik. Aramızdaki husumetin üstünü örtecek kadar kuvvetli değil. Ben gelene kadar da böyle karşılıklı susuyor muydunuz?
Mühim bir mevzu değilse bizi yalnız bırak.
Mustafa abimden bahsediyorsunuz öyle değil mi? Benden bir şey saklamanıza lüzum yok. Her şeyi biliyorum. Neler tasavvur ettiğinizin farkındayım.
Ne biliyorsan unut Mihrimah. Sen evladınla meşgul ol. Bu işlerden zinhar uzak duracaksın.
Ben size yardım etmeye geldim validem.
Mihrimah'ım, benim güneşim, parlak ayım. Yaş aldıkça daha da güzelleşiyorsun.
Ne de olsa Hürrem Sultan'ın kızıyım.
Rüstem'le aranız nasıl? Bir sıkıntınız yoktur inşallah.
Huzurumuz yerinde hünkârım. O kötü günler artık geride kaldı. Lakin benim başka bir sıkıntım var. Ve bu konu beni hayli müteessir ediyor.
Hayırdır inşallah.
Sizin hasta olduğunuz vakit Mustafa abimle manasız bir münakaşaya girdim. Kalbini kırdım. Seneler geçti. Ne o bana tek satır yazdı, ne de ben ona. O benim büyüğüm. İlk adım benim atmam icap eder. Hazır havalarda düzelmişken Amasya'ya gitmek istiyorum. Mustafa abimi ziyaret etmek isterim. Tabii eğer müsaadeniz olursa.
Emin misin Mihrimah? Sonradan pişman olacağım bir adım atmanı istemem.
Eminim validem. Kardeşlerimi korumak için buna mecburum. Babamın hasta olduğu vakit neler yaşadığımızı unutmadım. Hala kabuslarla uyanıyorum.
Bir daha o günleri yaşamak istemiyorum.
Validem, Amasya'ya varmamıza daha çok var mı?
Az kaldı Hümaşah.
Nergis Şah'la Mehmet'i çok merak ediyorum.
Ben de öyle.